Doğan Türk Birliği maça başlayan taraf oluyor. Her iki takıma başarılar diliyoruz. on ikinci dakika Felix direkt kaleye, Cenk sektirdi, boşta kaldı top ve gol! Arda Kortay o noktada sezdi pozisyonu, gitti ayağını koydu ve topu filelere gönderiyor. Felix vurdu, kaleci Cenk sektirdi ama Arda Kortay bu pozisyonu affetmiyor. Arda'nın golüyle bir sıfır öne geçiyor kendi sahasında. Küçük Kaymaklı golü buldu. Dakika on üç. O arada Doğan Türk Birliği tehlikeli geliyor ceza sahasında. Tansel çoğaldılar. Savunma da kapandı. Tansel açı arıyor. Tansel vurdu yerden. Savunma. Ali Savaşan savunma arkasına gol pozisyonu var şimdi. Ceza sahasında kaleci çıktı. Billy Michel'i vuramadı topa. Kaleci Raif de zamanında kalesini terk etti. Açısını kapattı. Pozisyonu önlüyor kaleci Raif. Billy Michel pozisyona giren isimdi. İyi kullanamadı bu gol pozisyonunu. yüzde doksan dokuzluk gol pozisyonu gole dönüşmüyor. Ali Savaşan ortası. Boşta kaldı top. Billy Michel dışarıya. Yapılan orta, bir kafa vuruşu. Son anda araya girdi Halil Turan ama istediği vuruşu yapamadı. Sercan tekrar Aydın ceza alana girdi Aydın. Ortası kale sahasına son anda ayak koydu Mehmet Kaygısız. Köşe vuruşu kullanıldı. Ceza alana doğru savunma. Dönen top boşta kaldı. Ceza sahasında Arda, yerde kalan isim faul. Köşe vuruşunu Salih Güvensoy kullanıyor. Ceza alanı kalabalık. Yaptı ortasını. Çevirdi topu Ali. Boşta kalan top yere indi. Önünde kaldı Halil'in. Dönemedi. Vuramadı Halil. Çok kalabalıktı. Önü top açıldı. Aydın yaptı bir kez daha. Ceza sahasının ortasını döndü top. Billy Michel gol pozisyonu. Billy Michel ve gol. Çapraz pozisyonda Billy Michel çok zor bir pozisyonda ama gol atmayı başarıyor. Billy Michel dakika kırk üç. Aydın'ın ortası çapraz pozisyonda topa çok sert vurdu. Düzgün vurdu ve filelere gönderen isim Billy Michel skoru bir bire getiriyor.
Evet, son bölümde daha
Savunma, dönen top dışarıya gidiyor ve ilk kırk beş dakikanın son düdüğü geliyor. Russo'da on üç Arda, kırk üç Billy Michel. Bir birlik eşitlik var ilk kırk beş dakikada. Küçük Kaymaklı bir, Doğan Türk Birliği bir. Evet, ikinci kırk beş dakika başlamak üzere. Russo'da ilk yarıda bir birlik eşitlik vardı ve çalan düdük ikinci kırk beş dakika başladı. Uzun da bir top gönderiyor Halil Turan'a doğru, kaleci çıkmadı kalesinden, Halil kaleciye karşı karşıya, yüzde doksan dokuzluk gol pozisyonu atamadı. Dönen top Billy Michel bir kez daha ayak koyuyor Mehmet Kaygısız. İkinci yarının henüz daha ilk dakikası içerisinde pozisyon bulan, gole yaklaşan Halil Turan'la Doğan Türk Birliği'ydi ama Pozisyondan sonuç alamadı. Halil Turan ceza sahasında gol pozisyonu. Halil vurdu. Top direkten dönüyor. Tansel tamamlamak istedi ama o top da direkten döndü. Yerleşti Küçük Kaymaklı savunması. Ali Savaşan bıraktı. Billy Michel vurur mu? Vurmadı. İkinci pozisyon. Şimdi vurdu. Yerden vurdu, dışarıya attı. Az farkla top dışarıya gidiyor. elli altıncı dakika. Öne geçme şansıydı Doğan Türk Birliği'nin ama Billy Michel topu dışarıya attı. Halil Turan gole gidiyor. Halil Turan pasını verdi. Ali Savaşan vuramadı topa. Müdahale yapamıyor. O top önünden geçti. Yine gole yaklaşan taraf Doğan Türk Birliği. Ortası ceza sahası içerisinde Muhammed vuracak. İkinci pozisyon, top açıldı. Geriden Mikail dışarıya. Alp topu aldı. Döndü Muhammed'e. Ortası ceza sahasında Felix zorluyor pozisyonu. Son anda bakıyorum kaleci Cenk. Michel yaptı ortayı ceza sahasına. Çağrı, atak devam ediyor. Bir kez daha havalandırdı. Ceza sahasına bir vuruş, sonra kaleci. Önce Ahmet Sönmez vurdu kafayı, sonra kaleci Raif topu uzaklaştırıyor. Hamit sektirdi. Çağrı almaya çalıştı. Ara pas geçse tehlike büyüyecek ama Sertan araya girdi. Sertan rakibin üzerine gidiyor. Yerde kaldı. Bakıyorum faul diyor. Hüseyin Eyüpler sarı kartını çıkardı. Ahmet Sönmez de sarı kartı görüyor. Kim vuracak? Muhammed vurdu. Yerden çok yumuşak kaleci Cenk, top dışarıda. Doğan Türk Birliği ama bu kadar diyor. Hüseyin Eyüpler maçın hakemi son düdüğünü çaldı ve Russo'da kazanan yok. Bir birlik skorla iki tarafta birer puana razı oluyor.